Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Çok değerli ve çok aziz dostlarım, değerli kardeşlerim, hepinize sağlıklı, mutlu ve huzurlu günler diliyorum. Rabbim hepimizin ailesine, yuvalarımıza, memleketimize sağlık, sıhhat ve iyilikler, güzellikler nasip eylesin. Bugün sohbetimde tevbe konusunu anlatmaya çalışacağım. Rabbim inşallah yapacağım sohbetimden beni de sizleri de en hayırlı şekilde bereketlenmeyi nasip eylesin. Tevbeyi büyüklerimiz şöyle tarif etmişler. Allah Subhanahu ve Teala'nın azabından korkarak bil fiil günahlardan dönen, hazin bir pişmanlıkla bir daha yapmamayı arzulayan ve yaptığı günahlar içinde istiğfarda bulunan kimsenin dönüşüne tevbe diyoruz. Eğer dikkat edilirse bil fiil günahlardan dönen diye ifade edilmiştir. Bil fiil, bil kuvve değil. Günahlardan dönen, namaz kılmamaktan tövbe ettiyse, içki içmekten tövbe ettiyse o içkiyi bırakması bil fiil günahlardan tövbedir. Namaz kılmadığı için tövbe ettiyse bil fiil tövbesi o namazların kazasını yapmaktır. Yalan söylemekten tövbe ettiyse bil fiil o yalanı artık söylememektir. Ama dili bir şey söyleyip kalbi başka şeye inanırsa işte bu tevbe tevbe değildir. Dilinin söylediğini kalbi razı olur ve azaları da ona tabi olursa bu tevbeye de tevbe-i nasuh denir. Bir daha işlememek üzere yaptığı tevbeye tevbe-i nasuh, eğer işlemezse tevbe-i nasuh denilmektedir. Değerli kardeşlerim, kişi günah işledi. Ancak akabinde tevbe etti. Bir daha aynı günaha dönmekten tiksiniyorsa işte bu gerçek tevbedir. Eğer o günah için gözyaşı döküyorsa işte bu gerçek tevbedir. Günahından tövbe eden kimse de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi "Ettâibu minezzembi kemen lâ zembe lehu." Günahından tövbe eden kimse sanki o günahı işlememiş gibidir buyurmaktadır Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İnsanız, beşeriz, şaşarız, günahlara girebiliriz. Ama sığınmamız gereken yer, yapmamız gereken şey tövbedir. Allahu Teala'ya sığınmaktır. Allahu Teala ve tubu ilallahi cemi'an eyyuhel müminun leallekum tuflihun.
Hepiniz toptan işlemiş olduğunuz masiyetten bil fiil Allah'a tevbe edin ey müminler buyurmaktadır. Ta ki korktuklarınızdan emin ve umduklarınıza da nail olasınız. Yaptığınız günahlardan tevbe ettiğiniz müddetçe Allahu Teala da bu günahlarınızdan tevbe etmenize sevinmektedir, razı olmaktadır. Günah insanın lekesidir. Bu lekeleri silen de silgi tevbedir değerli kardeşlerim. Ne kadar günahkar olursak olalım, ne kadar günaha dalarsak dalalım, en son sığınacağımız yer yine tevbe-i istiğfardır, Allahu Teala'dır. Kişi, Ya Rabbi ben pişmanım, yaptığım bütün günahlarımdan, keşke yapmasaydım, İnşallah bir daha yapmayacağım diyerek tevbe etmeli ve tevbesinden de samimi olmalı. Eğer dili bunu söylerken, tevbeyi söylerken, Ya Rabbi estağfirullah derken, ben günahlarımdan pişmanım, bağışlanma talep ediyorum derken, kalbi buna inanmıyorsa, işte azaları da bunu tasdik etmiyorsa, azaları da o günahtan uzaklaşmıyorsa, bu tevbe gerçek tevbe değildir. Akşam eve vardığım zaman ya da bir günaha girdiğim zaman, bir harama baktığım zaman, o günahtan tevbe ediyorum ama bir daha çıksa yine arzuluyorum, yine yaparım arzusundaysa, göz o harama bakmaya hala devam ediyorsa, işte bu gerçek tövbe değildir. Gerçek tövbe, yaptığımız tövbeye dilimizle, kalbimizle ve azalarımızla bil fiil uymaktır değerli kardeşlerim. Tövbe hakikaten Bişri Hafi rahmetullahi aleyhin tövbesi gibi olmalı. Bişri Hafi rahmetullahi aleyh, Hicri 2. asrın sonlarında, 3. asrın da başlarında yaşamış büyük bir alimdir. Basra'da yaşamıştır. Bişri Hafi bir padişah çocuğudur. Zengindir. Bir gün yine böyle işret meclisini kurmuş, kadınlar oynatılmakta, içkiler gelip gitmekte, her türlü melanetin işlenildiği bir ortam, bir sofra hazırlanmış, orada eğlenilmektedir. Tam bu eğlence sırasında kapı çalar, birisi gelir. Kapıya da hizmetçisi çıkar. Kapıya hizmetçi çıkınca o gelen kişi der ki hizmetçiye, senin efendin hür müdür, köle midir? Hizmetçi, benim efendim köle olur mu? O çok zengindir. Onun çok cariyeleri vardır. Onun çok köleleri vardır. O zengindir. O köle olur mu?
Adam da der ki o gerçekten köle olsaydı işte böyle yapmazdı. <clears throat> Der ve çeker gider. Bu konuşmayı duyan, içeriden duyan Bişri Hafi rahmetullahi aleyh, işte evliyaların tacı oluyor, baş tacı oluyor. Bu ileride bu konuşmayı duyunca hemen kapıya fırlar ama adam gitmiştir. Hemen ayakkabısını dahi giymeden yalın ayak bir şekilde sokakta koşmaya başlar. Adamı yakalar. Sen kimsin, necisin, ne dedin? Dedim ki senin efendin hür müdür, köle midir der adam. Bişri Hafi'ye hizmetçin de dedi ki benim efendim köle olur mu? Hürdür, bilakis onun bir sürü köleleri, cariyeleri vardır. Eğer o gerçekten Allahu Teala'ya köle olsaydı böyle yapmazdı dedim der. Bişri Hafi bir an kendi kendine düşünür, hakikaten ben Allahu Teala'ya köle olsaydım, kul olsaydım böyle yapmayacağını kendi zihninde istihzar eder ve öyle bir pişmanlık duyar ki, öyle bir tövbe eder ki Bişri Hafi artık Bişri Hafi olmuştur. Tebliğine, irşadına yıllarca devam ettikten sonra bir gün Basra sokaklarında bir hancı bağırır. Eyvah, eyvah, Şeyhim Bişri Hafi vefat etmiştir. Allah Allah, yandakiler şaşırır, ne oldu? Daha bugüne kadar hani Bişri Hafi rahmetullahi aleyh ben Allahu Teala'ya yalın ayak kavuştum diye ayakkabılarını dahi giymeden sokağa koşmuştu ya, o adamın peşinden koşmuştu. Ondan sonra bir daha ayakkabı giymemiştir. Ben Allah'a yalın ayak kavuştum diyerekten böyle yaptığı için Basra sokaklarına hiçbir hayvan pislememektedir. Artık o gün pislemeye başlamışlar koyunlar, keçiler. İşte hancı böyle feryat eder. Eyvah, Şeyhim Bişri Hafi vefat etmiştir. Oradan anlıyor. Hakikaten tespit edildiğine göre Bişri Hafi artık vefat etmiştir. Ama Bişri Hafi öyle olmuştur ki Allah indinde Evliyaullah'tan, Evliyaullah'ın baş tacı olmuştur değerli kardeşlerim. İşte böyle tövbe etmek lazım. Bir daha asla azmetmemek lazım. Bir daha dönmemeye azmetmek lazım. Günahlara bir daha dönmemeye azmetmek lazım. Kişi ne kadar günah işlerse işlesin tövbesinden rücu etmeli, tövbesinden dönmeli. Allah-u Teala bizim tövbe etmemizden sevinir, mutlu olur. Hem de çok sevinir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu konuyu şöyle tasvir etmektedir. Bir adam düşünün, yolculuğa çıkacaktır. Hayvanını, azığını hazırlamış, yolculuğa çıkmıştır, çölde yolculuk yapacak.
Ya da çölde yolculuk yapmaktadır. Artık yolculuk esnasında çöl, yol uzun, sıcak, iyice sıcaktan bunalan bu kişi bir ara yorgunluktan bir gölge bulur, o gölgeye sığınır ve bir müddet orada istirahat etmeye başlar. Bu istirahati esnasında uyumuş kalmış, uyandığında bir de baksın ki, ne baksın ki hayvanı kaybolmuş. Düşünün, daha uzun yolu var. Artık eğer o hayvan bulunmazsa, o hayvan giderse yok, adam ölecek, bitap olur çöllerde, susuzluktan, açlıktan ölecek. Ne geri dönebilme imkanı var, ne de ileriye gidebilme imkanı var. O kadar üzgün bir şekilde dururken tam o sırada hayvanı çıkmaya başlıyor. Çıkar gelir. Düşünün adamın sevincine. Sevincinden ellerini açar, yalvarır. Ya Rabbi, sen benim kulumsun, ben de senin Rabbinim der. Dili sürçer diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Sen benim Rabbimsin, ben de senin kulunum diyeceği yerde ben senin Rabbinim, sen de benim kulumsun der heyecandan. Ne yapacağını şaşırır. İşte bu adamın sevincini düşünün. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle ifade ediyor. Tevbesinden günahından tevbe eden kimsenin, günahından dönen kimsenin işte bu sevinci gibi Allah-u Teala da günahından tövbe eden kimsenin tövbe etmesine bu şekilde sevinir buyurmaktadır Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ne kadar tövbe ederse etsin, kaç kere günah işlerse işlesin, tekrar tövbe etmesi gerekir değerli kardeşlerim. Tekrar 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 Allah-u Teala bizim tövbe etmemize razı olur. Tabi bu arada nefsi de kötülüklerden alıkoymak gerekiyor. Nefsi eğer günahlardan alıkoymazsak, nefis o günahlara dalmaya devam edecektir. O günahları işlemeye devam edecektir. Aynen nefis İmam Busiri rahmetullahi aleyhin dediği gibi süt emen çocuk gibidir. Süt emen çocuk gibidir. Eğer zamanında onu o sütten kesmezsen çocuk büyüdüğü zaman, çocuk gürbüzleştiği zaman sütten kesilmesi daha zor olur. Buna da kısaca İmam Busiri'nin Kaside-i Bürdesi, meşhur olan Kaside-i Bürdesini kısaca anlatmak istiyorum, zihninizde bulunsun. İmam Busiri'nin Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı öven birçok şiiri vardır. Mersiyeleri vardır. Yine bir gün İmam Busiri rahmetullahi aleyh felç olur. Belden aşağısı tutmaz olur. Bereketlenmek için Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir mersiye yazar. İşte Peygamber Efendimizin o ahlakını, güzelliklerini öven bir mersiye yazar. Buna da Kaside-i Bürde denilmiştir.
Ve Kaside-i Bürde'yi yazdığı gün, yazmayı bitirdiği gün Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı rüyasında görür. Rüyasında bu kasideyi baştan sona okur. Hatta rivayet edilir ki Peygamber Efendimiz bu Kaside-i Bürde'yi okurken sanki ağaçların sallandığı gibi Peygamber Efendimiz de ağaçların yapraklarının sallandığı gibi sallanmaktadır onu dinlerken. Neyse, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İmam-ı Busiri rahmetullahi aleyhin o felç olan taraflarını elleriyle sıvazlar ve Allah'ın izniyle İmam Busiri rahmetullahi aleyh bu sayede şifa bulmuş olur, bu felçten kurtulur. Hatta birçok ulema bazı hastalıklara şifa olsun diye Kaside-i Bürde'nin okunmasını tavsiye etmişlerdir, etmektedirler. Değerli kardeşlerim, işte İmam Busiri rahmetullahi aleyh bu kasidesinde şöyle, bu durumu şöyle ifade eder. وَالنَّفْسُ كَالطِّفْلِ اِنْ تُهْمِلْهُ شَبَّ عَلَى حُبُّ الرَّضَاعِ وَاِنْ تُفْتِمْهُ يَنْفَطِمُ. Nefis gürbüz bir çocuk gibidir. Süt emen bebek gibidir. Vaktiyle eğer menhiyattan, sütten ayırırsan alışır. Ama sütten ayırmazsan o gürbüzleşir, büyüyor. Büyüdükçe de gürbüzleşiyor. Sen zayıflıyorsun, ihtiyarlıyorsun. Ne zaman ki çocuğu zamanında sütten ayırmazsak o çocuğu o sütten ayırmak zordur. Günahlar da böyledir değerli kardeşlerim. Eğer günahları gördüğün zaman ya da işlediğin zaman anında kesmezsen, daldıkça, insan günahlara daldıkça o günahı işlemek normal gelir. Ve o günahlardan da tiksinmemeye başlar, iğrenmemeye başlar. O günahı işleyen kimseleri kendisine örnek almaya başlar. İyileri değil de kötüleri, işte bu günahı da işleyen bir sürü kişi var. Bu menhiyatı işleyen bir sürü kişi var diye artık ifade etmeye başlar. Günah işledikçe günahı rahat işlemeye başlar. Ama günahından anında tövbe eden kimse, anında eğer müdahale ederse, o günah daha nefiste katmerleşmediği için değerli dostlar, değerli kardeşlerim, günahtan dönmek kolaydır. Ama nasılsa benim gibi bir sürü bu günahı işleyen var. Ne olacak bir kereden, birkaç kereden ne olacak, sonunda tövbe ederim düşüncesi, belki sen tövbe etmeden ecel bizi bulacaktır düşüncesiyle eğer tövbe edersek değerli kardeşlerim, Allah'ın izniyle inşallah kurtulanlardan oluruz. Ettâibu minezzemmi kemen lâ zembe lehu. Günahından tövbe eden kimse Sanki o günahı hiç işlememiş gibidir. İnsanız, beşeriz. İnsan, değerli kardeşlerim, kelime manası itibariyle unutandır ve ünsiyet kurandır, çoğalandır manasında. Bir ifadesi de unutandır. Belki geldiğimiz yeri unuturuz. Belki benliğimizi, kimliğimizi unuturuz, kaybederiz. Ama ne olursak olalım, Mevlana Celaleddin Rumi rahmetullahi aleyhin de ifade ettiği gibi ne olursan ol, tevbeye gel. Ne yaparsak yapalım tevbe edelim. Allahu Teala'nın rahmetinden, Allahu Teala'nın o merhametinden başka sığınacak yerimiz yoktur. Rabbim inşallah yaptığımız tevbeleri samimi bir şekilde yapan kullarından olmayı ve Allahu Teala'nın da yaptığımız tevbeleri kabul etmesini bizlere nasip eylesin. Hakiki, samimi bir şekilde tevbe etmeyi bizlere nasip eylesin değerli kardeşlerim. Allah'a emanet olunuz.